Babası on iki imamın yolundan gelen oğluna niçin Ali Rıza ismini verdi biliyor musunuz? İmam-ı Rıza on iki imamdan bir tanesi. Büyük imam. Allah şefaatinden ayırmasın. Mürşidi Kamillerin hayatına bakın, mutlaka çocuklarının bir tanesinin adına Rıza kor. Ben şahidim. İnşallah siz de şahit olun. Ve o zat, yani Atatürk'ün dedesi, babasının adına Ali Rıza ismini koyuyor. İşte bu Ali Rıza ile bu Molla Zübeyde'den nur topu gibi Muhammed Mustafa'nın varisi Mustafa doğuyor. Atatürk bu. Allah rahmet eylesin. Atilla İlhan, bizim Selim burada, kulakları çınlasın, Muharrem de burada. Atilla Bey ile Mustafa Kemal hakkında uzun uzun sohbet yaptılar. Bana çok selam gönderiyordu. Ulusal Hareket'in yarın merkezinde hocanız Haydar Bey olacak. Öyle mi? Öyle mi? E şimdi ben hem ulusal hareketin, hem milli hareketin, hem de dini hareketin merkezindeyim <laughs> arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, işte Atatürk bu iki insandan dünyaya gelmiş. yedi yaşında Kur'an.